Merhaba arkadaşlar. Play Doh okuluma hoş geldiniz.
Ho ho ho. Kış geldi. Ne çiçeği? Hop. Ho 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 ho.
Aa! <laughs> Noel Baba. Çok haklısın. <laughs> Yeni yıl ağacı güzel. Ee, evet, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Ah, geyiklerimle giderken kızaktan çuvalın biri düştü. İçinde Peppa ve George için oyuncaklar vardı.
<gasps> Olamaz. Oyuncaklarını alamazlarsa çok üzülürler. Ama sen merak etme Noel Baba. Ben şimdi Play Doh'dan oyuncaklarını yaparım.
Oh, harika olur Ayşe. Ee, çuvalın içinde Peppa için atkı ve bere, George için de bowling seti vardı.
<gasps> Ne güzel hediyeler bunlar. Tamam. Bowling setiyle başlayalım. Her lobutu farklı renklerde yapalım. Pembe ile başlayalım. Hamur iyice yumuşadıktan sonra elimizle şekil verelim. Hmm. Tamamdır Noel Baba. İlk lobut hazır. Şimdi farklı bir renk yapalım. Sarı. Sarı, mavi, turuncu, mor ve yeşil. Sırada bowling topu var. Onu da rengarenk yapacağım. Yuvarladık. Bence güzel oldu. Noel Baba, bunları koyacak hediye paketim yok.
Ah, tamam tamam, bende var, sorun değil.
Harika. Şimdi Peppa için atkı ve bere.
Şapka şeklini verdik. Şimdi diğer detayları. Bir pompon konduralım ve burasına da şerit yapalım. Evet, son dokunuşları da yaptım. Peppa'nın şapkası hazır. Aynı renkleri kullanarak atkı yapalım. Şimdi uçlarından biraz keselim. Şimdi atkının püsküllerini yapacağım.
Çok teşekkürler Ayşe. Peppa ve George çok sevinecekler. Ho ho ho.
Görüşürüz Noel Baba. Arkadaşlar, herkese iyi yıllar. Hoşça kalın.